Merhaba sevgili ebeveyn adayı ve dinleyen izleyen herkes, 27. hafta gebelik vloguma hoş geldin. Bu hafta gebelikte çatlak oluşumu ve buna ilişkin çözümler konusundan bahsedeceğim ve hemen konuya girmek istiyorum. Hamilelik döneminde karşılaşılan en büyük cilt problemlerinden biri özellikle karın bölgesinde yaşanan çatlaklar. Maalesef kalıcı olan hamilelik çatlaklarını erken dönemde uygulanacak bazı hafifletebilme yöntemleri var. Peki hamilelik döneminde çatlaklar neden oluşur? Bildiğimiz gibi insan cildi oldukça esnektir. Fazla kilo alımına bağlı olarak cilt kapasitesinin üzerinde esnerse cilt altındaki kolajen lifler yırtılır. Cilt alt dokusunun yırtıldığı yerlerde çizgiler oluşur ve gebelikte bunun oluşumu için en uygun yer karındır. Hamilelikte çatlak oluşumunu etkileyen en önemli unsur genetik faktörlerdir. Aile içerisinde doğum yapmış kişilerde çatlak oluşumu yaşanmışsa büyük bir ihtimalle hamilelik döneminde bununla karşılaşılacaktır. Hamilelik süresince kilo artışının belli bir düzende ilerlemesi oldukça önemlidir. Eğer ani bir şekilde kilo alınırsa anne adayının cilt yapısının ince olması yaşanan çatlakların miktarını da arttıracaktır. Beslenme düzeninin bozuk oluşu ve az miktarda sıvı tüketimi hamilelikte çatlak oluşumuna neden olabilir. Anne karnındaki bebeğin fazla kilolu olması yine çatlak oluşumunu tetikleyen nedenler arasında. Hamilelikte çatlak oluşumu ne zaman başlar? Karın bölgesinde oluşan çatlaklar genellikle gebeliğin 3. ayında başlar. 6. ayda ise daha derin çatlakların oluşumu başlayabilir. Çünkü bu dönemde bağ dokusu daha da gerilir. Bunun sonucunda da kırmızı renkli çatlaklar oluşum gösterir. Hiçbir şekilde çatlağın yokken son 2 ayda, son 2 haftada parmağının girebileceği derinlikte, hatta sadece karnında değil, göğüslerinde, kalçalarında, bacaklarında, belinde ya da sırtında bile çatlaklar oluşabilir. Hamilelikte oluşabilecek çatlaklar önceden %100 olarak önlenebilir mi? Öncelikle gebelik çatlakları anne adayının çatlak oluşumuna engel olabilmek için gösterdiği tüm çabaya rağmen yine de meydana gelebilir. Eğer hamileliğin bir de çoğul gebelikse karın bölgesinde meydana gelebilecek çatlaklar zaten kaçınılmaz. Benim de bir sürü çatlağım oluştu. Ben çok fazla kilo aldım mesela. Derim dayanamadı, yırtıldı. Ona rağmen cildime bakım yapmaktan vazgeçmedim. Benim bu konuya değinip bu vlogu çekmemdeki amaç sadece geriye baktığımızda kendime özensiz davrandım diye pişman olmamamız. Yoksa çatlak oluşumu dünyanın sonu değil. İnsanların doğuştan ne kadar zorlu hastalıklarla mücadele ettiğini bir düşünürsek kafaya bile takılmaz. Peki çatlakların oluşmasını önlemek ya da daha az çıkmasını sağlamak için neler yapılabilir? İlk olarak hamilelik boyunca aşırı kilo alımından kaçınılmalı ve Kademeli olarak kilo artışı sağlanmalı. Hamileyken nasıl olsa kilo alınır düşüncesinden sıyrılıp sana faydası olmayan, aksine zararı olan birçok gıdadan da uzak durmalısın. Beslenme ve sıvı tüketimi çatlak oluşumu açısından önemli. Hamileliğin boyunca az az ve sık sık beslenmeye, bol su tüketmeye özen göster. Bol miktarda balık tüketmeye çalış. Badem, çam fıstığı, yer fıstığı, keten tohumu yağı, buğday, tahıllar, fındık, E vitamini içeren gıdalar, yeşil yapraklı sebzeler ve meyveleri bol tüket. Fazla yağlı besinlerden mümkün olduğunca uzak dur. Mesela kızartma yerine haşlama, fırın ya da buharda pişirme yöntemi kullanarak beslen. Asitli içecekleri hiç içme, kafein miktarını da mümkün olduğunca azalt. Günde bir fincan kahveyi geçme, kahve cildi kuruttuğu için çatlaklara ev sahipliğini kolaylaştırır. Hamilelik süresince derini sürekli nemli tutmaya özen göster. Karnına ve çatlak oluşabilecek diğer bölgelerine düzenli olarak masaj yap. Doktorun izin verdiği sürece düzenli olarak yürüyüş ve hafif egzersizler yap. Soğuk duşun da çatlak oluşumunu bir miktar önlemede fayda sağladığı da bilinmekte. Duşun sonunda bir dakika kadar vücuduna soğuk su tutabilirsin. Bir de cildi kurutmayacak sabunlar ve cildi hırpalamayacak keseler kullan. Çatlak kremleri ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir marka öneremem o yüzden ama ben düzenli olarak Hindistan cevizi yağı kullandım. Hindistan cevizi yağını öneriyorum. Bunun yanı sıra badem yağı, E vitamini ya da zeytinyağını da yine günlük, hatta sabah akşam kullanabilirsin. En önemli şeyi söylemeyi unutuyordum. Çatlamaya hazırlanan deri kaşınır. Kesinlikle kaşınan derini kaşıma. Aksine hemen yağ sür. Şuranın altını tekrar çizmek istiyorum. Her şeye rağmen çatlakların oluşursa dünyanın sonu değil. Senin sağlığına hiçbir şekilde zarar olmayacak ve güzelliğini belirlemeyecek iki tane çatlağa kafanı takma. Efendim, benim 27. hafta vlogumda anlatacaklarım bu kadar. Zaman ayırıp beni buraya kadar dinlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer keyif aldıysan bana destek olmak için yorumlarınla katkıda bulunup kanalıma abone olup yeni video ve dinletilerden haberdar olmak için bildirimleri açıp beğendiysen beğene tıklarsan çok sevinirim. Herkese sağlıklı, mutlu, apaydınlık günler diliyorum.